Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Ee, öyle WoW falan atacağız bir iki el. Belki arkadaşımı çağırırım. bir ve bir atarız onunla. Şu WoW oynayalım. Bir dakika. Heh. Hadi başlayalım. Şöyle de hesabı göstereyim. E, pek bir şeyim yok. Bir işgalciyle şeyim var. Ölüm makinem. Ee, belki distopya kahramanını alacağım. Şu an yedi tane destansı amblemim var. Ben de yüzde elli indirim bitti. Ee, üç tane daha toplayınca distopya kahramanını alacağım. O inşallah. Olmaz ya. Merlin abinin modunu oynuyoruz. Bir işgalci, bir Victor. O destansı gösteriş. Pompacı Berat. Of, isme gel. I am Owner da herhalde ismi ya. O I am Owner'ı vurmam lazım. Amına. Oha lan. Tövbe tövbe, küfür ettim. Hadi bakayım karbon. Ya niye? Önce bir el bunu oynayalım. Belki e, tekli e, oynayabiliriz. Tekli de as olmam lazım da. Godzilla şeyi varmış lan onun. Oğlum bu alevli Godzilla'dan daha iyiymiş lan. İlk defa onu oyunda görüyorum ben. O balay. O balay. Aha, I am Owner'ı buldum. Bot hesap fulllemiş, oynamayı bilmiyor. Av. Aman, eleman vurdu bizi. Go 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 go. Arkadaşlar bir iki vuruş yapmayı deneyip çıkacağım. Hadi bakayım. Ah be. Ya. Merlin abi izler mi la videoyu? E, izlerim. Yaz bir duramı. Ya eyvah ya. Ya aman. Tövbe estağfurullah.
Hadi. Bam. Oh. Jıpla. Arkadaşlar iki dakika babam aradı. O yüzden oynayamadım.
Babaanne ikinciyi mi okuyacaksın akşamı mı? Akşam okunmadı daha.
Kara köpek balığı gördüm.
Okunmadı galiba.
Değilmiş.
Şeyi attın mı takvime?
Hiç kimse zıplamadı ya. Abi nasıl yani ya? Ya nasıl ya? Aa, aşağı inmiş ya birileri. Merlin abi düzelt şurayı ya. Herkes aşağı inip inip gidiyor. A K falan çekiyor. Sonra da içimizden geçiyorlar. elli altı Kürdo. Falfako. Arkadaşlar em, arbaletle vurmam var mı aşağıyı? Ananı bir vurma da vuruş çıkarmaya çalışıyorsam. Abicim vurmayın. Tamam ben kaçar.
Ya yapam. Oha, oyun buglandı lan. Bir an ölmedim zannettim. Yine kim arıyor? Ya arkadaşlar, kuzenim aradı diye kaydı kapattım ya. Öyle bir vuruş yaptım ki az önce. Selam. Sen böl. Sen de böl. F F Paşama Biyon ne amına. F F or Biyon. Reis bay bay. Jokun. Bing. Arkadaşlar otuz kırk kere yapayım. Kaydı kapatacağım. Belki de kapamam. Da çok iyi vurdu lan. Ay! Yani geber. Az önce yaptığım vuruşu görmeniz lazımdı ya. Merlin abiyi etiketleyin lan. Adam çok iyi vuruyor la şu Godzilla'lı. Geber la. Geber. Ya nasıl ölüyorum ben şu, şu şişko Godzilla'ya ya. Kolum yok ya. O e ben vuracağım lan. Kill kasma time. Bir. Ya salak gibi vurmaya çalıştım ya. Eyvah. Oy! Pompacı Berat'ı öldürdüm. Pardon arkadaşlar, çok pardon. Pompaladım. Pardon. Neyse. Pompacı Berat. Seni ben bir, bir daha arbaletle vurayım. Olmadı be.
Ay. Belki bir rahatlarda değer diye denedim. Arbalet verin ya bana. O O E de nasıl aşağı indiyse O E. Amerika'daki O E. Ya silah üretimini tüketmişler. Hadi bakayım karbon. Ben şunun Godzilla setini cepleyeceğim. Ya da işgalci maskesini cepleyeceğim. Uy kombiniyim be. Öldüm ama. Uy benim kombine gel be. Ben işgalci maskesimi alsam ki be. Ama buz kaskım var benim. O yüzden almayacağım. Biu. Biu. La vurma la. O M owner.
Sevda ablam geldi, Sevda teyzem geldi, Birisi geldi. Ondan sonra
Ya kör oldum. otuz yedi son üç kill.
Tamam öyle değil yani, başka kimler geldi? Ama hani hepsinin geldiğini anladım. Anlattın ya Sevgi teyze.
Aa paşama arıyor lan bir tanesi.
Perişan halam geldi. Ondan sonra Gülden halam geldi. Hep beraber.
Oha adam karbon atmış lan. İkisine de aynı.
Enişte çiftlik gelmiş. Maşallah maşallah maşallah. Nereden aldın sen mi?
Nasıl yani?
Sergi.
Ben şu tümünü kapatayım da.
Çağatay!
Efendim.
Gel hadi yemek yiyeceğiz.
Arkadaşlar on iki dakika oldu kayıt. Hmm. Ya nasıl yani ya? Niye? Hadi bakayım. Beyim. Merlin.
Çağatay bana
Bir arbalet. Kör oldum.
Uy seni. Uy seni. Ah be. Bak o E'ye bak o E'ye. Burada kill kasıyor. Seva point kasar gibi kill kasıyor. Öl lan. Kolum yok ya. Fiziksel olarak kolum yok. İzleyin şimdi. Ah be. Ya ben körüm ya. Ben seva point kasacağım az sonra oradan, bekleyin. Ya senin o Allah bin bir kere belanı versin ya. Arkadaşlar siz de sizce oğlum kör oldum. Türk Türkçe. Aa! Ya öf, bir kill alacağım. Bir. Engelli miyim ben ya? Heh, sonunda bitti şu video. Bekleyin, bir arbalet vuruşu gelsin bitireceğim. Attı. Ya yapıyordum ya. Ne? Ama hakkım yendi. Hızlıca arbalet vuruşu. Bir tane göz arbalet gelir mi? Gelmedi. Aman koyayım ben benim. Tövbe estağfurullah. Ya bana küfür ettiriyorlar ya. Arkadaşlar şu dakikayı on beş yapayım bırakacağım.
Yağın diyor eğer yirmi binse, yeni bittiyse yenilemekte diyor yapacağın indirim yüzde elli, yani yirmi
Yattı biri. Ya vuruyordum ya.
Oha, otuz bin ne? Sıkıntı.
Arkadaşlar son kez deneyip bırakıyorum. Bu son. Ya oluyordu ya. Hızlıca lobiyi çekelim. Heh. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar buradan sizce bunu mu alayım? Yoksa bunu mu alayım? Bence distopya ama. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.